İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına karşı dünyada tepkiler artarak devam ederken, Amerikalı askeri uzman, İsrail'in kıyametinin Türkiye olacağını, Türkiye'nin iki milyon askeri bölgeye yığabileceğini belirtti. Amerikalı askeri analist Douglas McGregor, İsrail'in Gazze'ye kara harekatı yapmasının bölgesel bir savaşı tetikleyebileceğini kaydederek, Sünni Müslüman İttifakı'nın fiili lideri olan Erdoğan Türkiye'sinin İsrail'in kıyameti olacağını söyledi. İsrail'in yedi Ekim'den itibaren Gazze'ye düzenlediği saldırılarda dört bin yedi yüz Filistinli öldürüldü. Gazze'den düzenlenen saldırılarda ise üç yüz altısı asker bin dört yüz İsraillinin öldüğü, beş bin yüz otuz iki İsraillinin yaralandığı belirtildi. A B D ordusundan emekli albay ve askeri analist Douglas McGregor, Amerikalı eski hukukçu Andrew Napolitano'nun Gazze'deki gelişmeler hakkında sorularını cevaplandırdı. Bölgedeki diğer ülkelerin dünyanın geri kalanı gibi İsrail'den, Avrupa'nın da artık Amerika'dan bıktığını ifade eden Amerikalı albay, demek istediğim bir dünya savaşının eşiğindeyiz. Anlaşılması gereken bu. İsrail Gazze'ye kara harekatı yaparsa ki istenen başarı sağlanamayacaktır. Ama yine de istekli gözüküyorlar. Girerlerse sadece asker kaybetmekle kalmayacaklar, Hamas'ı da tamamen yok edemeyecekler dedi. İran'ın her ne kadar elinde çok sayıda füzesi olsa da İsrail'in savaş söz konusu olduğunda İran'a nükleer bomba göndereceğini açıkça ifade ettiğini söyleyen uzman, Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğindeki Türkiye tehdidine dikkat çekti. Dünyadaki Sünni Müslümanlar için Erdoğan'ın fiili lider olduğunun altını çizen uzman, Türklerin İsrail ile iyi bir hatırası da yok. Daha, birkaç yıl önce Gazze'ye yardıma giden gemileri İsrail tarafından basılıp siviller öldürüldü. Böyle bir şey Türklerde İsrail için destek ve dostluk tohumları ekmeyecektir. Pakistanlılar da Türklerle çok yakın. Eğer Türkler isterse İsrail'e karşı caydırıcılık için nükleer silah vermeye hazırlar. Türkler bölgede en büyük hava ve askeri güce sahip ülkesi. Bir ay bile sürmez iki milyon askeri bölgeye yığabilirler ve Türkler çok acımasız savaşçılar. Bütün bu saydıklarım İsrail için kıyamet olur, eğer Gazze'ye girerlerse. Bu saydıklarım kazanılamaz bir savaşı anlatıyor. A B D hava desteği verse de bu yeterli olmayacaktır. Hepimiz biliyoruz ki, karada da denizde de onlarla savaşacak kadar askerimiz yok dedi. Öte yandan Türkiye ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri arasında düzenlenen Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç ortak tatbikatı başladı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, tatbikata, her iki ülkenin çeşitli türdeki birliklerinden toplam üç bin personel, yüz otuz adet zırhlı araç, yüze yakın topçu, yirmiden fazla hava aracı ve uçak, mühendislik teçhizatı ve küçük tekneler katıldığı belirtildi.
Tatbikatta, modern muharebe yöntemlerinin kullanılması, topçu, havacılık ve diğer türdeki birliklerin askeri operasyonlarda uygulanması, etkileşimli olarak faaliyetlerinin düzenlenmesi, nehirler üzerinde geçiş açmak amacıyla duba köprüleri inşa edilmesi ve konvansiyonel düşmanın derinliklerine çıkarma yapılması gibi eğitimler verildiği ifade edilen açıklamada, Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç Ortak Taktik Tatbikatında, birliklerin etkileşimi sırasında muharebe koordinasyonunun sağlanması, yönetimin iyileştirilmesi, deneyim paylaşımı ve personelin profesyonelliğinin artırılmasına odaklanıldı denildi. Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Azerbaycan ve Türk ordularının Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi üç tatbikatının geniş bir alanda Nahçıvan, Karabağ ve çeşitli yönlerde yapılacağını, Türk F on altılarının birkaç gündür Azerbaycan'da olduğunu belirtti. Büyük çaplı tatbikatların, stratejik müttefik olan Azerbaycan ve Türkiye'nin askeri düzeyde ortak faaliyetlerinin koordinasyonunu ve olası tehditlere karşı hazırlık yapılmasını amaçladığını aktaran uzman, ayrıca bu tür düzenli eğitimlerin üçüncü bir ülkeye yönelik olmadığı da açıktır. Ancak Ermenistan'da tatbikatlardan, özellikle de F on altıların Azerbaycan'a gelmesinden korkanlar var. Hatta Ermeniler bile Azerbaycan ve Türkiye'nin Zengezur koridorunun askeri senaryoya göre açılmasının provasını yaptığını iddia ediyor ve bu konuda histeriye kapılıyorlar. Ermeni uzman Varuyan Gegamyan, Karabağ ve Nahçıvan'da tatbikat yapılmasının tesadüfi olmadığını, amacın Zengezur koridorunun açılmasına hazırlık olduğunu öne sürüyor. Ermeni askeri uzmanı Hayk Nahapetyan daha da ileri giderek yeni bir askeri operasyonun hazırlanmasından bahsetti. Ermenistan'ı uyanık olmaya çağırdı. Bana göre bu askeri tatbikatlar, başta Ermenistan olmak üzere bölgede Azerbaycan'a karşı olanlara gözdağı verme amaçlıdır ve bir sonraki müzakerelerden önce yapılması tesadüf değildir. Paşinyan ve Papikyan'a Ermenistan'ın neden askeri tatbikat yapmadığını sormak lazım. Ordunun ahlaki ve psikolojik hazırlığını geliştirmek, birlikler arasındaki koordinasyonu geliştirmek ve modern teknikleri kullanma yeteneğini arttırmak için askeri eğitim gereklidir. Ancak Paşinyan, Avrupa Parlamentosu kürsüsünden manipülatif yanlış bilgiler yayarak bir şeyler yapabileceğine inanıyor diyen Nahapetyan, Ermeni yetkilileri eleştirdi. Ermenilerin histerik olması şaşırtıcı değil, çünkü son üç yılda ağır yenilgiler aldılar ve Ermeni ordusunun gücüne dair efsaneler yerle bir oldu. Ancak Azerbaycan ve Türkiye'nin tatbikatlarını Zengezur hedefiyle ilişkilendirmesi de son günlerde Bakü'ye yönelik kampanyanın bir parçası. Ermenistan ve patronları, Azerbaycan'ın Zengezur'a müdahale edeceği iddiası üzerine isyan çıkardı dedi.
Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Fransa'nın Azerbaycan ordusunun Karabağ'dan sonra Batı Zengezur'a geçeceğine ve bu amaçla Ermenistan savunmasının güçlendirilmesi gerektiğine inandığını belirtti. Fransa Savunma Bakanı Sébastien Lecornu'nun, Fransa ile Ermenistan arasında silah satışına ilişkin anlaşma imzalanacağı ve anlaşmanın hava savunma sistemleri alımını öngördüğü yönündeki açıklamasını değerlendiren uzman, başka ülkelerde de Fransız politikacılar gibi düşünen insanlar var. Fransa'nın Ermenistan'a saldırı silahları satması mümkün. Gerekli silahları Türkiye ve İsrail'den alıyoruz, aynı zamanda İtalya'dan modern askeri teçhizat alımı konusunda da müzakereleri yoğunlaştırmalıyız. Fransa bundan hoşlanmayacaktır ancak Paris'in Ermenistan'a askeri teçhizat satma kararı, diğer Avrupa Birliği devletlerinin Azerbaycan'a silah ve askeri teçhizat satmasını kolaylaştıracaktır dedi. Diğer yandan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, kalite, performans ve maliyet etkinliğiyle ön plana çıkan Türk savunma sanayisi ürünlerinin Avrupa ve dünyanın her yerindeki kullanıcılarının arttığını belirtti. Askeri kara araçlarında Türk şirketlerinin yirmiden fazla ülkeye farklı büyüklükteki araçlarını ihraç ettiğine değinen Görgün, bu platformlara sahip oldukça ve bu platformların üzerinde kullanılan teknolojik ekipmanları kendi ülkemizde geliştirip fonksiyonlarını arttırdıkça yurt dışında tercih edilme sebeplerini de ön plana çıkarmış oluyoruz. Tabii ki maliyet etkin olması, zamanında teslim edilebilmesi, verilen sözlerin tutulması, satış sonrası bakımların güvence vermesi tercih sebepleri arasında oluyor son kullanıcılar tarafından. Son olarak NATO müttefiklerimizden bir tanesi Estonya ile kara araçlarında önemli bir anlaşma sağladık. Hem altı çarpı altı hem dört çarpı dört iki farklı firmamız güzel imzalar attılar diye konuştu. Haluk Görgün, dünyanın farklı bölgelerinden Türk savunma sanayisi ürünlerine gösterilen ilgiye ilişkin, ürünlerimizi son derece kaliteli yapıyoruz. Önemli test süreçlerinden geçiriyoruz. Her türlü çalışma şartlarına uygun ürünler geliştiriyoruz. Sadece Avrupa'da değil dünyanın her yerinde kullanıcılarımız artmaya başladı. yüz yetmişin üzerinde ülkeye savunma sanayisi ürünlerimizi ihraç ediyoruz. Ürün çeşitliliğimiz de çok fazla. iki yüz otuzun üzerinde farklı ürün Türkiye'den dost ve müttefik ülkelere ihraç edilir durumda. Avrupa'da da farklı ülkelerde son zamanlarda gelişen anlaşmaları farklı platformlar için kara, hava vesaire konuşuyoruz, satışını gerçekleştiriyoruz. Bunlar sadece Avrupa'da değil dünyanın her tarafında geçerli. Elde ettiğimiz tecrübe, birikim, yetkinlik, kapasite ve kaliteyle bu örnekler artacak diye değerlendiriyorum diye konuştu.